Dümdüz ürünlerimiz ve neden dümdüz de ürünlerimiz var? Hadi hemen açıklayalım. Öncelikle benim de en favori küpelerimden biri olan Tomris küpelerden başlamak istiyorum. Tomris küpe çok basit gibi görünse de aslında bence arayıp da bulamadığımız o halka küpelerden bir tanesi. Boyu ve kulakta duruşu gerçekten çok ideal. Bu sene birazcık daha büyük takılar trend haline geldi. Özellikle 2025 sonbahar kombinlerinde Tomris küpe gerçekten tamamlayıcı bir parça. Diğer basic ürünlerimizden bir tanesi de sade küpeler. Sade küpenin şu anda iki boyu var. 14 ve 11 milimetre. Bu tarz ürünler hem küpe kombinlerini yormadan tamamlayıcı bir görev görüyor. Hem de sade küpelerimize birçok charmımızı entegre edebiliyoruz. Bu sayede baz olarak kullandığımız bu ürünler bambaşka ürün ailelerine dönüşebiliyor. Diğer ürünümüz de balans yüzük. Bu üründe minimalizmi seven, kombinlerinde sade ürünler taşıyan kişiler için ideal yüzüklerden biri. Minimalist ürünlerde en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi yüzey kalitesi. Biz de ürünlerimizin yüzey kalitesinin maksimum olmasına çok özen gösteriyoruz. Bu görüntüde de gördüğünüz üzere yansımaları, bitişi gerçekten kusursuza yakın. O nedenle basit gibi görünse de bu detaylarla çarpıcı bir hale geliyor. Ve son olarak en çok satan ear cuff'ımıza geldik. Blank kıkırdak küpe. Sanıyorum ki bu kadar yalın olması sebebiyle bu kadar tercih ediliyor. Aynı zamanda hafif ve esnek yapısı sayesinde kulağı hiç acıtmıyor. Hatta orada olduğunu unutuyorsunuz bile. Benim de küpe kombinlerinde çok fazla elimin gittiği bir küpe bu. Bu yalın ürünler hem tek başına hem de günlük kombinlerle çok rahat bir şekilde kullanılabildiği için koleksiyonumuzda hep yer alıyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ürünlerimizi beğendiniz mi?